السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية. Bu diyarın mümin ve Müslüman sakinleri, selam sizin üzerinize olsun. Biz de Allah'ın izniyle size kavuşacağız. Allah bizden önce gidenlere ve sonra kalanlara da rahmet etsin. Allah'tan bizim ve sizin için afiyet dileriz. Kıymetli kardeşlerim, şu an görmüş olduğumuz kabristan Cennetul Baki de binlerce sahabenin, on binlerce sahabenin yaşamış, yatmış olduğu yerdir. Şu anda görmüş olduğumuz yer burasıdır. Allahu Teala sizleri, bizleri ve bunları hepimizi af-ı mağfiret eylesin, rızasına uygun eylesin. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri onların hayatıyla bizleri hayatlandırmayı nasip eylesin. Onların yaşadıkları İslam'la bizi müşerref kılsın, şereflendirsin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri ve onları af-ı mağfiret eylesin. Onların gittiği yolda bizleri mahrum etmesin kıymetli kardeşlerim. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.